Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere KNMaster KN2150 Bluetooth İnterkom setinden bahsedeceğim. İlk olarak size KNMaster markasından bahsetmem gerekirse bir Türk markası. Kaan Elektronik tarafından Türkiye'de tasarlanıp Çin'de üretiliyor. Ayrıca neredeyse 10 yıldır Türkiye'de hizmet veriyor. Teknik servis ve garanti konusunda oldukça deneyimli bir marka olduğunu da hatırlatmakta fayda var. Şimdi isterseniz KN2150 Bluetooth İnterkom setinin kutu içeriğinden bir başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi böyle şık bir kutuyla geliyor. Üzerinde çeşitli detaylar yer alıyor. 17 saat kullanım. Ayrıca bu yan tarafına geldiğimizde pek çok özelliğini buradan görebiliyoruz. Çok farklı özellikleri var. Örneğin tüm kasklara uyumlu bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Siri ve Google Asistan desteğini kullanabiliyorsunuz. 1800 metreye kadar menzil sunuyor. Ayrıca 17 saat gibi de bir kullanım süresi oldukça yeterli bir süre. Onun haricinde daha farklı detaylar da bulunuyor. Arka kısmına geldiğimizde ise kutu içerisinde bulunan materyalleri ve çeşitli bilgileri görebiliyoruz. Şimdi isterseniz kutu içeriğiyle bir başlayalım. Kutu içeriğinden ilk olarak karşımıza kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Türkçe bir kullanım kılavuzuna sahip olması da bu ürünü kullanma açısından oldukça pratik. Tüm detaylarına buradan erişip kullanabiliyorsunuz. Ayrıca nasıl kaskınıza montajını yapacağınız hakkında da hem görselli hem de yazılı olarak betimlemeler mevcut. Çok rahat bir şekilde bu kullanım kılavuzu yardımıyla kaskınıza kurup interkomunuzun tüm detaylarına erişebiliyorsunuz. Ardından kutu içeriğinden görmüş olduğunuz gibi oldukça şık bir tasarıma sahip olan KN2150 interkom setimiz de çıkıyor. Gerçekten dışarıdan bakıldığında oldukça şık duran güzel bir yapısı var. Kulaklık seti. Kulaklık setinin tüm kasklara uyumlu olduğunu hatırlatmakta fayda var. Elbette kaskınızda interkom yuvası yoksa ona göre kumaşını şekillendirmeniz gerekebilir. Bu konuya da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Kaskınıza kolaylıkla montajını yaptıktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Arka kısmında bulunan 3M bantları da güvenle yapıştırabilirsiniz. Ayrıca bunların yedekleri de kutu içerisinde zaten geliyor. Açık, çene açılır kasklar için bir mikrofon birlikte geliyor. Hem de full face kasklar için kullanabileceğiniz bir mikrofon kutu içerisinde geliyor. Kaskınıza uygun olan mikrofon modelini tercih edip kaskınıza montajını yaptıktan sonra mikrofonu da kullanmaya başlayabilirsiniz. Kaskınıza klips aparatı ile montajını yapmak isterseniz klips aparatı geliyor. Ayrıca yedek vidaları ve bir adet de alyanı kutu içerisinde geliyor. Rahatlıkla bu klips aparatında kaskınıza montajını gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca bu da sarsıntıyı önlemesi açısından içerisine yerleştirilip kaskınıza bağlamanız gerekiyor. Yapışkanlı montaj aparatı birlikte geliyor. İsterseniz kaskınıza bu aparatı yapıştırarak cırtlı bir şekilde interkomunuzu yerinden söküp çıkararak kullanabilirsiniz. Bu da farklı bir bağlantı metodu. İsterseniz bunu da tercih edebilirsiniz. Ayrıca gördüğünüz şarj kablosu da kutu içerisinde birlikte geliyor. USB-A tarafını bilgisayarınıza ya da herhangi bir şarj adaptörünüze takarak cihazınızı şarj edebilirsiniz. Bu konuda yüksek güç veren şarj adaptörleri kullanmamanızı da tavsiye ederiz. Son olarak kutu içeriğinden görmüş olduğunuz yedek cırt cırt aparatları, bantları birlikte geliyor. Bu kulaklık ve mikrofon cırt cırt aparatlarıyla da isterseniz farklı bir kaskınıza da interkomunuzu takıp değişimli olarak kullanmanız da mümkün. Şimdi isterseniz interkomumuzun nasıl kullanıldığından birazcık bahsedeyim. Yan kısmında bulunan kulaklık jackına Kapağı açarak kulaklık soketini yerine sokuyoruz. Ardından açma kapama düğmesine bastığımız zaman cihazımız çalışacak. Şu anda gördüğünüz gibi merhaba diyerek bizi Türkçe olarak karşılıyor. Cihazın en önemli artılarından birisi Türkçe dil desteği bulunması. Türkçe dil desteği sayesinde cihazı rahatlıkla kontrol edebiliyorsunuz. Şimdi isterseniz size KN2150 interkom setimizi nasıl telefon ile eşleştireceğimizi göstereyim. İlk olarak açma kapama düğmesine 8 saniye boyunca basılı tutuyorum. Şu anda hem eşleşme aranıyor dedi hem de kırmızı mavi ledim yanmaya başladı. Telefonumda da zaten Bluetooth bölümünde gördüğünüz gibi interkomumu görüyorum. Buraya basarak ikisini eşleştireceğim. Gördüğünüz gibi rahatlıkla eşleştirmesini yapabildim. Şimdi istersem aramaları cevaplandırıp konuşma yapabilirim. İstersem müzik dinleyebilir, istersem de YouTube üzerinden videolarımı dahi izleyebilirim. İsterseniz size şimdi telefonla nasıl kullanabileceğimizden birazcık bahsedeyim. Şimdi ilk olarak Bluetooth cihazımızı müzik dinlemek için nasıl kullanırız? Örneğin müzik çalmaya başladığımız zaman zaten telefon üzerinden başlattığımız müzik otomatik olarak müzik buradan çalmaya başlıyor. Sesini arttırmak ya da azaltmak istersek üzerindeki kontrol panellerini kullanarak rahatlıkla yapabiliyoruz. Gördüğünüz gibi azaltma tuşuna bastığımda sesi azaltabiliyorum. Bunu bir kez bir kez basarak sesi kontrol ediyorum. Eğer iki kez ard arda basarsam şarkı değiştirme modunu kullanacağım. Ard arda bastığımda bir önceki şarkıya ya da bir sonraki şarkıya geçeceğim. Artıya bastığım zaman iki kere bir sonraki şarkıya geçiyor. Eksiye bastığımda ise bir önceki şarkıya geçiş yapıyor. Şarkıyı durdurmak ya da tekrar başlatmak istediğimde ise güç düğmesine basmam yeterli. Tekrar başlatmak istediğimde de yine güç düğmesine basarak yararlanabiliyorum. Şimdi isterseniz size Google Asistan ya da Siri desteğini nasıl kullanacağımızdan birazcık bahsedeyim. Eksi tuşuna iki defa bastığımız zaman Siri desteği çalışıyor. Şu an gördüğünüz gibi cihazımızın Siri'si çalıştı. İnterkom cihazı üzerinden bulunan mikrofon ile rahatlıkla Siri desteğinden yararlanabilirsiniz. Google Asistan'ından da yine yararlanabilirsiniz. Artı tuşuna iki defa bastığımda ise bir önceki numarayı, sizi arayan son numarayı tekrar arayabilirsiniz. Bu da oldukça pratik bir yöntem. Şimdi isterseniz size biraz da kn Master KN2150 interkom setini diğer interkom cihazlarıyla nasıl kullanabileceğimizden birazcık bahsedeyim. İlk olarak KN2150 interkom seti ile KN2150 interkom setlerini nasıl eşleştirebileceğimizden birazcık bahsedeyim. İlk önce güç düğmesine basılıp cihazımızı açıyoruz. Ardından iki cihazda da aynı anda interkom tuşuna mavi ve kırmızı ışıklar yanana kadar basılı tutuyoruz.
Şu anda gördüğünüz gibi eşleşme aranıyor dedi ve kırmızı ve mavi ledimiz yanmaya başladı. Yani şu anda iki cihazı aynı anda eşleştirme moduna almış olduk. Ardından interkom cihazlarının birisinden interkom tuşuna bastığımız anda iki interkomu birbirine bağlayabileceğiz. Zaten bağlandığına dair eşleşme başarılı uyarısını da almış olacağız. Bu adımları izleyerek 2150 ile 2150 cihazlarını birbirine bağlayabiliriz. KN2150'de 3 kişilik interkom görüşmesi yapmak istediğimizde ise iki interkomu eşleştirdikten sonra ikinci interkomun interkom tuşu ile eksi ve tuşlarını aynı anda bastığımız zaman eşleşme moduna gelir ve üçüncü interkomda da yine interkom tuşu ile eksi interkom tuşuna basarak iki interkomu eşleşme moduna alıp birbirine bağlayabiliriz. İnterkom hafızasını sıfırlamak istediğimde ise artı ve eksi tuşlarını aynı anda yaklaşık 3 saniye kadar basılı tutuyorum ve kırmızı ledim yanıp sönüyor. İnterkom hafızasının silindiğine dair bilgi veriyor. Şu anda Bluetooth ve interkom verileri silindi. Herhangi bir tekrar bağlama, eşleştirme gerektirecek tekrar kullanmak istediğimde. Bu da yine cihazınızı sıfırlamak isterseniz böyle bir bilgiden de yararlanabilirsiniz. KN2150 interkom setinin teknik özelliklerinden de birazcık bahsedeyim. İnterkomdan interkoma menzilimiz 1800 metre. Elbette bu şehir içinde olmamız elektronik sinyallere bağlı olarak değişecektir. İnterkom ile telefon bağlantısında kullanım ise 10 metreye kadar destekliyor. Ayrıca Bluetooth 5.0 ile oldukça kaliteli bir bağlantı sunduğunu da söyleyebilirim. Kullanım süresi 17 saat, ideal bir süre olduğunu da belirtmekte fayda var. Bekleme süresi ise 300 saat. Şarj süresine geldiğimizde ise cihazımız 3 saat gibi bir sürede şarj oluyor. Ayrıca ağırlığımız ise 47,5 gram. Bu videoda sizlere KNmaster KN2150 Bluetooth İnterkom setinden bahsettim. KNmaster Türkiye'de neredeyse 10 yıldır hizmet vermekte. Direkt KNmaster ile muhatap olunabildiği için teknik servis ve garanti konularında oldukça hızlı ve verimli çözümler elde edilebilmekte, yedek parçaları sürekli bulunabilmektedir. Ayrıca KN Master'ın Google puanının da oldukça yüksek olduğunu, müşteri memnuniyetimizin yüksek olduğunu belirtmekte fayda var. Eğer merak ettikleriniz olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmından hem ürünün linkine hem de detaylı bilgilerine erişebilirsiniz. Yine merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.